Ve Livakovic transferinde Fenerbahçe'yi kızdıran durum ortaya çıktı. Fenerbahçeli taraftarlar Dominik Livakovic'in transferini heyecanla, sabırsızlıkla beklerken sarı lacivertlileri şaşırtan bir açıklama geldi. Detaya geçmeden videomuzu beğenmeniz için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve başlıyoruz. Play-off turunda Sparta Prag'ı ağırlayacak olan Dinamo Zagreb'te teknik direktör Sergej Jakirovic, Livakovic ile ilgili konuştu. Dominik Livakovic, Sparta Prag maçında Dinamo Zagreb kalesinde olacak mı sorusunu cevaplayan Jakirovic, "Livakovic mi? Bugünkü bilgilere göre yarın kalede Livakovic olacak" açıklamasını yaptı. Hırvat ekibinden gelen bu açıklamadan sonra Fenerbahçeli taraftarlar Dominik Livakovic'in ne zaman geleceğini merakla beklemeye başladı. İşte Yağız Sabuncuoğlu burada devreye girdi. Ona göre Fenerbahçe Dinamo Zagreb'in bir maç daha kalsın talebini kabul ederse Dominik Livakovic'in bugün yapılması planlanan uçuşu 48 saat ertelenecek. Dominik Livakovic'in otel rezervasyonu da bugüne yapıldı. Bu durum gerçekleşirse o da revize edilecek. Ancak kimse merak etmesin, transferde hiçbir sorun yok dedi. Diğer yandan Manchester United'a sağlık kontrollerinden geçen Altay Bayındır için İngiliz basınından yeni bir iddia geldi. İngilizlere göre Manchester United Altay Bayındır'dan önce Benfica'dan Vlachodimos için nabız yokladığı belirtildi. Portekiz ekibinin 29 yaşındaki futbolcu için 10 milyon euro bonservis bedelinde diretmesinden sonra İngiliz temsilcisinin Altay'a yöneldiği aktarıldı. Altay Bayındır'ın Vlachodimos'a göre Manchester United için daha ucuz bir transfer olduğunun altı çizildi. İngiliz ekibinin 25 yaşındaki file bekçisi için 5 milyon euro ödeyeceği, bu rakamın bonuslarla birlikte 7 milyon euroya çıkabileceği ifade edildi. Altay Bayındır'ın İngiliz ekibine transferinin kısa süre içerisinde netlik kazanması bekleniyor.